De dönemezsin, dönemezsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan kaybıyla ilgili yeni bir gelişme oldu. Şükür Türkan biliyorsunuz on yıldır ortada yok ve Fatma Erdem, Mustafa Erdem'in bir şey sakladığı kesin arkadaşlar. Çünkü on yıldır kızını ne aramışlar ne de sormuşlar. Bu kız nerede? on yıldır neler yapıyor? Evlendi mi? Yurt dışına mı çıktı? Arkadaşlar yoksa maalesef öldü mü? Bunları konuşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Mustafa Erdem ve Fatma Erdem Şükür Türkan hakkında sürekli yalan haberler söylüyor ve Şükür Türkan'ın ölmediğini savunuyor. Fakat kız ortada yok. on yıl önce kaybetmişler ve hatta daha sonra da sosyal hesaplardan isim yazarak Şükran Türkan diye açmışlar. Fakat böyle bir şeyin eğer öldüyse ya da ölmediyse bunu neden yaptılar? İşte bu herkes için merak konusu oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.